Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere Nvidia üç bin serisi ekran kartlarını tanıttı yakın bir zamanda. Bu kartlarla beraber e, bize yeni bir yazılım da aslında ortaya çıkarttı. Bu yazılım NVIDIA Broadcast yazılımı. Ne işe yarıyor bu NVIDIA Broadcast? NVIDIA Broadcast yazılımı bize artık bir mikrofon alırken gürültü engelleme özelliğini ekstra para vermemize gerek kalmadan ve bir kamerayı e, görüntümüzü kaydederken canlı veya cansız bir şekilde görüntümüzü kaydederken yeşil perdeye gerek kalmadan ekran filtrelemeyi yapmamızı sağlayacak. Yani yeşil perdeye de ekstra masraf vermemize gerek kalmayacak artık. Biz bu iki özellik sayesinde çok basit şekilde yazılımla kontrol ederek bunların farkını birlikte göreceğiz. Bugün ben size direkt bunları test ederek göstereceğim. Biraz sonra size bir müzik açacağım. Öncelikle müzik çalarken ben konuşmaya devam edeceğim aynı tonda. Ve bir yerden sonra müziğe hiçbir şekilde dokunmadan sadece gürültü engelleme özelliğini açıp size aradaki farkı göstermek istiyorum. İsterseniz hemen e, denememizi yapalım. Şöyle yazılımımızı köşeye alalım. Bu arada yazılımımızın e, linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Herkes de basit bir şekilde indirip kurabilir. Dikkat etmeniz gereken tek şey Nvidia R T X destekli bir ekran kartınızın olması ve son sürüm bir e, driver'la bu yazılımı kurmanız gerekiyor. Alt seviye yazılımlar varsa zaten kurulmaya izin vermeyecektir. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Şimdi e, geldik müziğimizi açmaya. Müziğimizi şöyle açalım. Müzik açılacak, e, çalacak. Ben de yine konuşmaya devam edeceğim. Bu sayede gürültü engellemeyi normal müzik ilerlerken ben açacağım ve aradaki farkı birlikte göreceğiz. Müziğimizi açıyorum. Şu an bakın müziğimiz oynuyor. Sesimiz de çıkıyor. Şu an ses de gelecek size mikrofon aracılığıyla. Şimdi e, bu testimizi yaparken dikkat etmek istediğim nokta şu. Şu an bakın müzik çalarken konuşuyorum. Şu an gürültü engelleme özelliğimiz aktif değil. Gürültü engellemeden buradan geldik, mikrofonumuzu seçtik. Şimdi gürültü engellememizi açacağım. Şimdi bundan sonrasına gürültü engelleme özelliğiyle devam edelim. Evet, gürültü engellemeyi açtım. Yoğunluğumuz da fullde. Şu anda kayıda devam ediyorum. Hiçbir şey değiştirmedim. Müzik de gördüğünüz gibi yine çalıyor. Bu noktada sadece tek fark artık arkadaki müziği filtreleyerek size müzik minimum düzeyde, benim sesimi maksimum düzeyde veriyor sistem. Şu an bakın müzik çalmaya yine devam ediyor. Aslında hiç değişen bir şey yok gördüğünüz gibi. Bu noktada e, gürültü engelleme özelliğini kullanmayı gördük. Birlikte test ettik. Siz de zaten e, videoyu izlerken bu farkı çok net bir şekilde göreceksiniz. E tabii şunu da söylemek gerekiyor.
Mikrofonunuz ne kadar kaliteli ise, ne kadar kaliteli ses kaydı yapabiliyorsa gürültüyü de ona göre normal müzik sesine veya dış seslerden ona göre filtreleme yapma düzeyi de değişecektir. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi de e, kameranın yeşil perde özelliğini nasıl aktifleştirdiğini birlikte göreceğiz. Şu an bakın örnek olarak ben kendi görüntümü kameraya veriyorum. Şu an mesela arka planda herhangi bir işlem yapılmamış durumda. Ben şimdi burada e, bize bu yazılımın sağlamış olduğu avantajlardan bahsedeceğim. Öncelikle e, kameramızın seçili olması gerekiyor. Çözünürlüğü ne kadar yüksek seçersek o kadar kaliteli olacaktır sizin kameranızın çözünürlüğüne göre. F P S değeriniz de ne kadar yüksekse o kadar daha akıcı olacaktır. Benim şu an kullandığım kamera standart bir kamera olduğu için H D özelliği bulunmamakta. Şimdi buradan kamera kaynağımızı düzgün bir şekilde seçtikten sonra, bu arada kameranızı burada seçemiyorsanız muhtemelen başka bir yerde açık olabilir. Ona dikkat edin. Başka herhangi bir yerde açık olmayacak. Buradan şimdi seçtikten sonra bakın efektler bölümünde dört tane seçenek bulunuyor. Arka planı bulanıklaştırma, hemen onu göreceğiz ilk seçenek olarak. Arka planı değiştirme, yani arka planı silecek ve değiştirecek. Arka planı kaldırma, arka plan sadece ön planı bize alacak, arka taraf kaldıracak. Otomatik çerçevelemede yakınlaştırma ayarları var. Şimdi gelin ilkiyle başlayalım. Bulanıklaştırmayı açtım. Bakın şöyle aktif ediyorum. Şu an herhangi bir işlem olmadı. Çünkü burada gördüğünüz gibi yoğunluk seçeneği var. Şimdi yoğunluğu yavaş yavaş artıracağım. Siz de arka planın yavaş yavaş bulanıklaştığını göreceksiniz. Bakın ben artırdıkça arka planım bulanıklaşıyor. Ben bunu tek kademede artırdığım için direkt bulanıklaştı. Yani şu şekilde yapsaydık kademe olarak görürdük. Mesela ilk şu kadar, birazcık daha yavaş yavaş artıra artıra buradan görebiliyoruz. Şimdi ilk olarak bakın arka planım şu an e, bulanıklaştı. Net, netlik gitti. Ve beni ön plana aldı. Şimdi ikinci olarak arka plan e, kaldırmayı gösterelim. Arka plan kaldırmayı tıkladığımda bakın şu an arka planı komple kaldırdı. Beni ve gördüğünüz gibi arka tarafta koltuğu da aldı. Bu sayede arka planı komple bulanıklaştırdı, bulanıklaştırma yaptığı yeri komple sildi. Üçüncü olarak otomatik çerçeveleme. Otomatik çerçevelemede de yakınlaştırma ayarı şöyle kademe kademe kameraya yakınlaştırabiliyor sizi. Ne kadar yakınlaştırmak isterseniz, yani bu zoom'la ilgili bir özellik. Sonuçta sizi arka planla ayırt ediyor ve sadece sizi yakınlaştırıyor. Hani bunlarda mesela yayın yapıyorsanız yayın noktasında kendi görüntünüzü biraz daha yakın vermek istiyorsanız bu noktada ayar yapabilirsiniz. Çünkü bazı kameralar çözünürlükten dolayı çok uzaktan çekiyor gibi de olabilir. Çözünürlük ne kadar düşerse bu çekim noktası ona göre de değişiyor. Yakınlaştırmak isterseniz kendi görüntünüzü bu ayarı kullanabilirsiniz. Gelelim en güzeline. Arka plan kaldırma.
Evet arkadaşlar, arka plan kaldırma seçeneğini şimdi seçtiğimizde arka plan komple gidiyordu. Yani aslında bunun en net özelliğini görme yeri arka planı değiştirme. Bakın arkadaşlar, arka planda ben şimdi buradan örnek olarak bakın bir manzara resmiyle değiştireyim. Bakın şu an arkam manzara resmi olarak değiştirdi. Arkamda gördüğünüz gibi yeşil perde yok. Hiçbir şey yok. Bunu bir yazılım yapıyor. Yani yeşil perde masraf <laughs> yapmamıza da artık gerek yok. Eğer bu ekran kartları desteklediğini biliyoruz. Ne R T X desteği olan ekran kartları varsa iki bin altmıştan yukarıya doğru bunlardan herhangi biriyle yapabiliriz. Ben de iki bin altmış Super var. Ben mesela bunda R T X desteği olduğu için komple bu yazılımı kullanarak bakın arka plan yeşil perdesiz bir şekilde hallettim. Aslında şöyle yapıyor. Yani çalışma mantığı şöyle. Kameranızı alıyor, bunu sanal bir kameraya çeviriyor ve arka planda filtreleme bu şekilde yapıyor. Siz mesela örneğin canlı derste, uzaktan eğitimde ya da örnek veriyorum O B S gibi programda kayıt yapıyorsunuzdur. Oradan kameranızı normal diyelim benim A dört yazıyor ya orada, A dört kamera değil de ne seçeceksiniz? Muhtemelen A dört kamera parantezinde e, Virtual Nvidia gibi bir ibare olanı seçeceksiniz. O zaman onun üzerinde sanal kamera üzerinden işlemleri yaparak arka plan düzenleme işlemleri hazır bir şekilde olmuş olacak. Geldik arka plan değiştirmeye. Şimdi resim yaptık. Bakın bir, bir tane de video yapalım isterseniz. Bakın mesela şu an arka planda hareketli bir video oynuyor. Yani illa resim gibi sabit bir şey yapmamız gerekmiyor. Bakın arka planda şu anda hareketli bir resim oynuyor. Bu sayede de ne oluyor? Ee, arka planda ben mesela video oynatmak isterim ama arka planım gözükmesin. Hem de arkada hareketli bir video olsun isteyebilirim. İşte şu an bu noktada canlı yayın yapan arkadaşlar için çok avantajlı ve güzel özellikleri barındıran bir e, platform olmuş bu. Değiştirmede bir son olarak da mesela bir oyun mantığını bir görelim. Şu an mesela bir video açtım canlı yayında, sanki bir oyun yayını yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Arka planda mesela oyun oynayacak bir, şu an onu canlandırıyormuşsunuz gibi düşünün. Tabii ki görüntüm benim şu an mesela biraz daha büyük. Bunu canlı yayın programlarında ayarlarken çerçevesini biraz daraltırsanız olur biter. Yani şu an mesela arka planda bakın bir video oynuyor yine. Videoda da ben de mesela ön plandayım ama arka planı komple sildi. Oraya istediğim şeyi yerleştiriyorum. İşte bu kadar basit bir özellik. Şimdi detaylı yazılımları ben size uygulamanın yazılım linklerini aşağıda bırakacağım açıklamaya. Ve orada hangi ekran kartlarının desteklendiğini, hangi donanımların en az sistem gereksinimi olarak istediklerini de paylaşacağım. Bugünlük bu kadar faydalı bilgi de size vermiş olalım. Umarım herkesin işine yarar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.